2023 10. soruyu çözüyorum. Sorumuzda arkadaşlar bir tane sabitten bahsediyor ve bu sabitin birimsiz olduğu söyleniyor. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi diyor bu sabitin birimi olabilir diyor. Şimdi ben A şıkkından başlayacağım. Hangisinin birimsiz olduğuna bakacağım. Fakat burada ilk önce bazı terimler var. Mesela epsilon 0 elektriksel dielektrik geçirgenlik katsayısı. Bunun birimini nereden bulabilirim? İşte Q eşittir VC idi. Q eşittir V çarpı C. Yani potansiyel fark kapasite. Burada kapasite içinde bunu aramak istiyorum. Burada A epsilon 0 bölü D oldu. Demek ki buradan epsilon 0 yerine Q kulomdu. D metre bölü volt çarpı metre kare. Yani kulom bölü volt metre olarak alabilirim epsilon 0'ı. Bir de burada Planck sabiti var arkadaşlar. Planck sabiti de bir ışığın veya bir elektromanyetik dalganın foton enerjisini ifade ediyor. H çarpı frekans dersem frekans 1 bölü saniye. Yani Planck sabitini de joule çarpı saniye olarak da alabilirim. O zaman burada yerlerine yazalım. Bakın birinciden başlıyorum. Kulom kare bölü 4 pi sabit zaten epsilon 0 yerine şunu yazalım. Kulom bölü volt metre çarpı Planck sabiti yerine joule saniye, ışık hızı yerine metre bölü saniye yazalım. Dolayısıyla şu saniyeler birbirini, metreler de birbirini götürürse burada kulom kare volt bölü kulom çarpı joule olmuş oldu. Kulomlar birbirini götürürse yukarıda kulom çarpı volt çarpı joule olur. Şimdi burada kulom çarpı volt yani Q çarpı delta V. Bakın bu formül nedir? Kulom kuvveti Q çarpı delta V. Yani Q yükünü delta V potansiyel farkında taşımak için yapılan iştir. Bu da joule olduğuna göre o zaman joule'ü joule oranladığımız zaman bu da 1 olur. Yani birimsiz olur. Demek ki cevap A şıkkıymış. Yani bu soruyu hazırlayanlar insaflıymış. A şıkkından başlayacağınızı düşündüklerinden ilk şıkka yerleştirmişler cevap anahtarını. Peki, hoşça kalın arkadaşlar.